Hello guys, ben Seathate, namı diğer terazinin son karar patlaması. Biliyorsunuz şu anda YouTube'da trend haber kanalı olmak. Tabi onlar kendilerine haber kanalı değil, eleştiri kanalı diyorlar. Ama yaptıkları tek şey gündemdeki olaylar hakkında zaten herkesin söylediği şeyleri söylemek. Bir nevi insanların sesi olmak da diyebiliriz. Aslında bununla da çok bir derdim yok. Benim dert yandığım şey bu kanalların haberciliği bile doğru dürüst yapamaması. İşte bugün bu haber kanallarından birini inceleyeceğiz. Beyaz Kurt. Diyebilirsiniz ki niye Beyaz Kurt? Sonuçta bu tarzda içerik üreten bir sürü kanal var. Ve baktığınızda Beyaz Kurt bunların arasında o kadar da kötü bir kanal değil. Sıkıcı olması dışında çok da bir sıkıntısı yok. Ama geçtiğimiz günlerde bu kanal öyle bir şey yaptı ki artık yeter demem gerekiyordu. Yani en azından benim yeter demem gerekiyordu. Çünkü benim kanal konseptimin tam zıttı. Yani benim savaştığım şeyi yapıyordu. Geçtiğimiz günlerde Başo'nun şu videosunun bildirimi bana geldi. Başlık ilgimi çekti ve videoyu izlemeye başladım. Videoyu izlerken acaba ne yazmışlar insanlar video hakkında diye yorumlara indim ve Beyaz Kurt'un bir yorumunu gördüm. 128 milyar. Oğlum bir siktir git lan. Oğlum bir siktir git lan. Bir sal lan bizi artık. Yani insanlar günlük yaşamında yeterince mutsuz. Bu yaşantıdan bir 5-10 dakika uzaklaşmak için sosyal medyaya giriyorlar. Sonra sen gelip abi <laughs> arkadaşlar siyasal mizah, siyasal yapıyorsun. Kendi kanalında istediğin içeriği üretebilirsin. Bunda hiçbir sıkıntım yok. İstediğin kadar siyaset yap. Yeter ki bizi sal be oğlum, sal bak 5 dakika en azından bir sal da kafamızı bir dağıtalım. Biraz eğlenelim. Gerçeklikten biraz uzaklaşalım. İnsanlar film, dizi, kitap, oyun gibi kurgusal içerikleri bu yüzden tüketmeye meyilliler. Çünkü kendi berbat ve sıkıcı hayatlarından uzaklaşıp gerçekten eğlenceli ve etkileyici bir hayata bakıyorlar. Neden sosyal medya kullanma oranı ve bu tarz içerikleri tüketme oranı bizde dünya genelinden çok çok daha fazla, hiç düşündünüz mü? Çünkü bizim gerçekliğimiz birazcık sıkıntılı. Oğlum bir tane çocuk gördüm sokak röportajında, böyle 7-8 yaşlarında bir tane kız çocuğu AK Parti'ye oy veren de ben ne yapayım abi şimdi falan diye isyan ediyordu. Bak 7-8 yaşında çocuk. Ben onun yaşında Annoying Orange izleyip diye geziyordum yani. Benim bu kanalı açarkenki motivasyonum da birazcık buydu. Yani şu anki çocuklar benim gibi büyüyemiyorlar. Yani benim boktan TikToker'ları ve YouTube'daki boktan içerik üreticilerini dert ettiğim yaşlarda onlar şu an ekonomi ve siyasi olayları dert ediyorlar ve bu gerçekten çok boktan bir durum. O yüzden Beyaz Kurt, senden ricam artık bizi birazcık sal. Kendi kanalında ne bok yiyorsan ye ama bak yapma şunu, şunu yapma ya. Çünkü bence bu çocukların 5 dakikada olsa gerçeklikten biraz uzaklaşma ihtiyacı var. Yoksa psikolojileri daha çok alt üst olacak.
Yani aslında benim Beyaz Kurt'u hedef almamın en temel nedeni bu davranışıydı. Bir de abimizde bir Martin Luther tavrı var böyle. Herkes geri zekalı ve ben herkesi aydınlatacağım şeklinde bir tavır var. Ve şu anda mevcut olan eleştiri kanallarının birçoğunda bu tavır var. Oğlum kendinizi bu kadar önemli görmeyin lan. Siz sadece internet insanlarısınız. Beyaz Kurt'un bu tavrına bir örnek vereyim. Bu neydi adamın ismi ya? Mesut Can bir şeydi. Böyle Avusturya'dan despot edildiğini iddia eden böyle salak salak orada videolar çeken bir herif vardı ya. İşte bu herifi linç ettiler bir ara. Sonra bu adam çıktı işte despot edildim falan, kimsenin sikinde olmayan bir şey söyledi. Benim sikimde değil açıkçası bu adamın niye Türkiye'ye geldiği. Sonra da abi Beyaz Kurt şöyle bir topluluk gönderisi attı. Abi nasıl inanırsınız? Herkes inanmış ya. Nasıl yalan söylüyor? Abi nasıl inanırsınız buna ya? Herkes inanmış ya. Oğlum sakin ol sakin. Kimsenin sikinde değil. Beyaz Kurt'un bir de böyle bir sıkıntısı var. Hiç kimsenin sikinde olmayan olayları ciddi ciddi eleştiriyor. Oğlum harbiden lan sen niye bu kadar ciddi ve sıkıcısın ya? Şu adama ciddi ciddi eleştiri videosu çektin şu adama ya. Ulan Google'a arabada bağıran dal yarrak yazınca çıkıyor adamın ismi. Bu adamla taşşak geçiyor herkes. Bunu niye ciddi ciddi eleştiriyorsun? Açmış abi adamın bir iddia videosunu, oradaki iddiaları teker teker yalanlamış. Hadi eyvallah doğru söylüyorsun da ulan kimse doğru demedi ki zaten. Yani ne gerek var buna? Ya bak, Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz diye bir laf vardır ya. Bu herif gidiyor Çin mahallesinde salyangoz satıyor. Yani doğru yerde satıyor. Ama gidiyor adamlara salyangozun ne olduğunu anlatıyor. Ulan biliyoruz zaten salyangozun ne olduğunu. Bir de short videosu atmış. Çok az bilinen 10 bilgi diye. Oğlum bak yeter. 2016 oha diyorum, bilgi videolarından beri çok az bilinen bilgi diye aynı bilgileri paylaşıyorsunuz. Aa, insan DNA'sıyla muz DNA'sı %50 oranında aynı mıymış? Kum tanesi mikroskop altında böyle mi gözüküyormuş? Dünyadaki suların sadece %3'ü mü içilebiliyormuş? Çok şaşırtıcı ya Beyaz Kurt abi, sen bunları nereden buluyorsun ya? Kesinlikle daha öncesinde 70-80 milyar tane aynı konsepte videoda duymadık biz bu bilgileri. Bu boş videolarına iki örnek daha vereyim. Biliyorsunuz geçenlerde iki tane çocuk köpekler tarafından ısırıldı ve kuduz oldular. Bir tanesi ölmüş, diğeri ölmüş mü bilmiyorum. Bu olay hakkında bir video çekti ki çekmesi gayet normal. Bence doğru bir video çünkü gerçekten hala bunların bir sıkıntı olmadığını düşünen çok fazla insan var. Bu videoyu yayınladığında çocuk daha ölmemişti. Çocuğun kuduz olduğunu ve şu an uyutulduğunu söyledi sadece. Sonra çocuk ölmüş ve çocuğun öldüğünü haber veren bir tane daha video yapmış. O videoda da diyor ki arkadaşlar çocuk öldü. Hassiktir! Ciddi misin? Ne? Kuduz olan çocuk öldü mü? Kuduzda ölüyor muymuşsun? Aa!
Abi bak anlamıyorum niye? <laughs> Niye? Niye bu kadar boş bir video yapıyorsun? Ulan toplulukta gönderi olarak da atabilirdim bunu. Yani niye video yapıyorsun? Sen her gün video atıyorsun. Bir fikir bulamadın değil mi? Doğru söyle. O gün fikir bulamadın. Ondan sonra şey var. 3 tane video çektim konu hakkında. Poppy Playtime diye bir oyun var ki bence bok gibi bir oyun ama konumuz bu değil. ATV zamanında Minecraft'ta yaptığı gibi bu oyun hakkında saçma sapan bir haber yapmış. O haberle dalga geçtiğini düşünebilirsiniz ama hayır, yine oturmuş ciddi ciddi eleştirmiş. Aa, delireceğim. Ha video içerisinde bir de şöyle salak saçma bir argümanı var. Bir tane psikolog kadını çıkartmışlar haberde. Diyor ki işte bu yaştaki çocukların böyle oyunlar oynaması psikolojilerini etkileyebilir falan filan diye. Beyaz Kurt da diyor ki kaç tane, kaç tane psikolojisi etkilenmiş çocuk gördün oyundan, kaç tane. Salak mısın? Ha? Sıkıntılı mısın kardeşim sen? Onu geçtim, sonrasında bu oyun yasaklanmış mı ne öyle bir şey olmuş. Böyle bir video atmış. Abi bak videoyu izlemedim, soruyorum. Bu konu hakkında 8 dakika ne konuştun sen ya? Oğlum internette ne yasaklayabilirsin? Şu ana kadar internette neyi yasaklayabildiler? Bak interneti yasaklayabilirsin. Ama internetteki bir şeyi yasaklayamazsın. Bunun adı bile var, Streisand etkisi diye. Toparlamak gerekirse siyasette insanları boğmaya çalışması, sıkıcı ve boş içerikler üretmesi dışında Beyaz Kurt o kadar da sıkıntılı bir kanal değil. Ha bir de şu var. Beyaz Kurt sürekli aynı tonlamalarla konuşuyor. Oğlum artık aynı tonlamaları yapma. Aynı tonlamaları duyunca ben çok bayıyorum. Evet, bu haftalık benden bu kadar. Size bu hafta verecek bir görevim yok. Şunu yapın bunu yapın demeyeceğim. Bu sefer kredi kartı bilgilerinizi vesaire de istemeyeceğim. Discord'a gelirseniz hoş olur. Biraz kafanızı dağıtmak ve gerçek hayattan uzaklaşmak istiyorsanız Discord'un linki açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.